Bu kadarı yeter demek mi? Ya da risk almak gerek mi? Sere serpe yayılmak mı? Sözün arkasında durmak mı? Alim olmak mı? Zalim olmak mı? Berduş olmak mı? Söyle. Bencil olmak mı? Bizci durmak mı? Sessiz olmak mı sence? Hayat kimseye kırmızı kurdele takmıyor. Boş ver, aşk soylu asil zengin ayrımı yapmıyor. Tenekeden bir kalbe ne yapsan altına dönmez aşık olmazsan. Tenekeden bir kalbe ne yapsan altına dönmez aşık olmazsan. Neyi verdiysen onu alacaksın, dikeni de gülü de bizim. Neyi verdiysen onu alacaksın, dikeni de gülü de bizim.
Now take a walk up, walk up, walk another mile. I take you to a trip where the sun don't shine. No skies are blue, no clouds with a silver lining. Only poverty and you can die trying to get out of here. There's no way out of here. And the lucky ones, they just disappear. Carry your baggage, even if it breaks your back, and let your loved ones know where you're at. Way.
Bu kadarı yeter demek mi? Ya da risk almak gerek mi? Sere serpe yayılmak mı? Sözün arkasında durmak mı? Alim olmak mı? Zalim olmak mı? Berduş olmak mı? Söyle. Bencil olmak mı? Bizci durmak mı? Sessiz olmak mı sence? Hayat kimseye kırmızı kurdele takmıyor. Boş ver, aşk soylu asil zengin ayrımı yapmıyor. Tenekeden bir kalbe ne yapsan altına dönmez aşık olmazsan.
Tenekeden bir kalbe ne yapsan altına dönmez aşık olmazsan. Neyi verdiysen onu alacaksın, dikeni de gülü de bizim. Neyi verdiysen onu alacaksın, dikeni de gülü de bizim. Tenekeden bir kalbe ne yapsan altına dönmez aşık olmazsan. Tenekeden bir kalbe ne yapsan altına dönmez aşık olmazsan. Neyi verdiysen onu alacaksın, dikeni de gülü de bizim. Neyi verdiysen onu alacaksın, dikeni de gülü de bizim. Teşekkür ediyorum.
Cüneyt bayağı iyiydi.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldin programımıza.
Süpersiniz.
Evet, buradan başlayalım. Ee, sevgili izleyiciler, Avrupa'da yedi güne üçüncü albümünü çıkardın değil mi? Üç, üç mü?
İkinci albüm.
İkinci albüm, üçe doğru gidiyorsun.
İkinci albüm. Üçe doğru gidiyoruz, evet.
Cüneyt Tek'le birlikte başladık. Tekrar hoş geldin.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Yerini alayım. Sevgili izleyiciler, Avrupa'da yedi gün yine bu haftada canlı yayınla karşınızda dop dolu bir programla e, yayına başlamış bulunuyor. Efendim, e, tanıtımlarımızda izlediniz. Daha önce de iki bin yedide e, ve iki bin sekizin Şubat ayında ekonomik krizlerle ilgili e, bütün teşhisleri doğru çıkan ama iki bin yedide bizim e, ilk defa programımıza Şubat ayına gelmeden önce iki sene öncesinde yazdığı ekonomi içerikli bir romanda dünyadaki ekonomik krizin Amerika'daki mortgage sisteminden doğacağını bilen ve Şubat ayında, daha doğrusu iki bin yedinin yazında geldiğinde iki bin sekizin Şubat'ında ekonomik kriz çıkacağını söyleyen Avrupa'da yedi güne gelmişti Mayıs ayında ve ardından bu arada bir karıştırdım sanıyorum, iki bin yedinin yazında gelmişti, ardında iki bin sekizin Şubat'ında kriz olacağını bilmişti. iki bin sekizin Şubat'ında da şimdi, yani şu anda içinde bulunduğumuz krizin başlayacağını sonbahar diye adlandırarak bilmişti ekonomist Yasar Erdinc. Biz de kendisine tabii dedik ki ekonominin Nostradamus'u, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum ama yok, <laughs> bana hak etmediğim bir şey veriyorsunuz.
Bütün kehanetleriniz doğru çıktı. Estağfurullah.
Gerçekten pay veriyorsunuz. Sonuç olarak dünyadaki
Ben bile tarihleri şaşırdım. Ee, yani e, o kadar enteresan ki siz e, bizim programımıza ilk geldiğinizde e, yani inanılmazdı.
evet evet
Dediniz ki e, sanıyorum Mayıs ayıydı, Şubat'ta kriz olacak dediniz iki bin sekizde.
Şubat evet
Ki iki bin yedinin e, yazının başlangıcıydı. Ve Şubat'ta kriz oldu. Sizi çağırdık.
evet
Dediniz ki Şubat ayında sonbaharda e, ciddi bir küresel kriz geliyor dediniz.
evet Evet e, ama şöyle de söyleyeyim, yani bir sistem var ortada ve bu sistemde siz nereden ne akıyor?
E, bunları bilmek kolay değil.
Yani hangi damardan neresi, hangi kan ne tarafa akıyor, neresi tıkanacak onu görebiliyorsunuz eğer çok dikkatli izlerseniz. Ama zamanlamayı tutturmak çok zordur aslında. Yani Eylül'de olacak dersiniz, olmaz, altı ay gecikir ama mutlaka olur bir şekilde.
Şu ana kadar sizin bütün e, tahminleriniz tuttu. O yüzden e, o kadar da mütevazı davranmayın. Bu programda e, Avrupa'daki izleyicilerimize efendim ilerleyen dakikalarda telefon numarası da vereceğiz. E, Yaşar Bey hem içinde bulunduğumuz küresel krizi e, kısaca değerlendirecek ama Avrupa ağırlıklı olarak yürüyeceğiz. Ve özellikle sizlerin e, yatırımlarda nereye yönlenmeniz gerektiği konusunda da tavsiyelerini alacağız. Ve gerçekten e, içinde bulunduğumuz bu küresel krizde e, kendisinin verdiği bilgilerden son derece e, yararlanacağımıza hep birlikte inanıyorum. Bu arada diğer konuklarımız e, Gülten Ünveren, daha önce de Avrupa'da yedi güne gelmişti. Este Hair'in e, sahibi. Hoş geldiniz efendim.
Mega Hair Trans.
E, şey pardon, Mega Hair Trans. E, bu ara o kadar çok saç ekimi oluyor ki.
Saç ekimi var. Doğru söylüyorsunuz.
<laughs> Evet, hoş geldiniz tekrar.
Normal karıştırması. İçinde hair geçen bir şey varsa saç ekimidir zaten.
Saç ekimi diye Mega Hair Trans.
<laughs> Mega Hair Trans.
Evet, hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ee, siz de sanıyorum acısız saç ekimlerinden bahsedeceksiniz bu programda.
Acısız, doğal, evet.
Evet. Operatör doktor e, ama estetik ve plastik cerrahı kendisi Doktor Hüseyin Güner de konuğumuz. Hoş geldiniz Hüseyin Bey.
Hoş bulduk.
Siz sanıyorum bu programda e, özellikle e, yeni teknolojiler üzerine bahsedeceksiniz.
Evet.
Yeni yöntemler değil mi?
Evet.
Est- estetik ve plastikte.
Son son gelişmeler, estetik cerrahideki son,
Ya sizin konu son derece geniş tabii yani değil mi? Saç ucundan ayak tırnağına kadar giden bir şey.
aynen o şekilde.
Peki ilerleyen dakikalarda size de bu konuyu konuşacağız. Efendim e, Büyük Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyetimizin seksen beşinci yıl dönümü tüm yurtta ve yurt dışındaki tüm temsilciliklerimizde, Avrupa ülkelerinde sizlerin yaptığı organizasyonlarla Amerika'da, Avustralya'da son derece keyifli bir şekilde kutlandı. İstanbul'da gerçekten inanılmaz gösteriler vardı. Hepiniz e, haberlerde izlediniz. Ama biz şimdi e, önce Avrupa ülkelerinden bazılarını ziyaret edeceğiz. Nerede ne kutlama yapılmış? Tabii bunların hepsini yetiştirmemiz mümkün değildi. Önümüzdeki haftada yine kutlamalarla ilgili haberlerimiz olacak. Önce isterseniz Stuttgart'a doğru yol alalım ve e, Cumhuriyetimizin e, kutlaması çerçevesinde Cumhuriyet Bayramı'ndan önce hatta yapılan bir etkinlikte İnci Çayırlı ünlü sanatçımız Atatürk'ün sevdiği şarkıları seslendirdi. Işık Ziger'in haberi.
Baden-Württemberg eyaletinin Stuttgart kentindeki Liederhalle'de bir Cumhuriyet konseri düzenleniyor. Kültür ve Sanat Derneği Ahenk'in düzenlediği konserde devlet sanatçısı İnci Çayırlı sahne alacak.
Konserde bir konuşma yapan Ahenk Derneği'nin ikinci başkanı Güven Toymaz, çok kültürlü bir toplumda yaşamanın kültürel etkileşimleri beraberinde getirdiğini, bunun da Alman toplumu için bir zenginlik olduğunu vurguladı.
Mutlaka kültürler birbirlerinden etkileniyor. Sınırlar kalktı.
Daha sonra sahneye çıkan İnci Çayırlı, konserin birinci bölümünde Atatürk'ün sevdiği şarkıları söyledi.
Konser öncesi Avrupa'da yedi güne konuşan İnci Çayırlı, memleketimizden binlerce kilometre uzakta Türk vatandaşlarına Cumhuriyet konseri vermekten büyük